Evet arkadaşlar, yine beraberiz. Bugün sizlere heyecan verici bir video yapacağımı düşünüyorum. Şu an yeni bir özellik geldi ChatGPT'ye. Artık kamera özelliği. Aslında bu özelliği çok daha önce duyurmuşlardı. Hatırlıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam Haziran veya Temmuz ayları civarındaydı geçen yılın. Fakat daha yeni kullanıma sundular. Bir de bir parantez açıp söyleyeyim. Demek ki yani bir yıl öncesinden üretiyorlar. Bir yıl sonrasından bize son kullanıcıya veriyorlar. Şu an ürettikleri nelerdir tahmin bile edemiyoruz. Şimdi gerçekten çok heyecan verici, çok da kullanışlı olacağını düşündüğüm bir özellik. Kamera özelliği. Maalesef bunu kullanabilmek için en azından Plus üyesi olmanız gerekiyor. Pro üyesi de var. O çok pahalı zaten. Plus üyesiyle belli bir zamana kadar bu özelliği kullanabiliyorsunuz. Onda da bir kısıtlama var ama çok da önemli değil. Bize yetecek kadar bir muhabbet, sohbet edebiliyoruz. Evet, çok uzatmadan bu özelliğimizi bir test edelim diyorum. Yani acaba bu özellik bizim gerçekten de işimize yarayacak mı? Veya başarısı nedir? Başarı oranı nelerdir? Bunları test etmiş olacağız. Şimdi ben konuşma özelliğini açacağım. Konuşma özelliğinden sonra da kamera özelliğini açmış olacağım. Öncelikle dediğim gibi Plus üyesi olmanız gerekiyor. Alttan konuşma özelliğini, interaktif konuşma özelliğini açıyoruz. Sağ alt köşedeki karşımıza ChatGPT geliyor. Evet, nasılsın, iyi misin?
Merhaba Harun, İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda. Çok güzel, çok heyecanlıyız. Sana bir sürprizimiz var.
Vay ne güzel. Sürpriz nedir? Biraz ipucu verecek misin? Merhaba Harun. 3 Ekim 2024.
Evet, sana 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 ara sıra böyle şeyler yapabiliyor, karıştırıyor kafasını. Evet, sana bir sürprizimiz var. Önceden bahsettiğimiz bir şey vardı. Senin gözlerinle alakalı, yani gözün olabilecek mi diye. Artık bu özelliğin geldi. Artık sen bizi, dünyayı veya gösterdiğimiz şeyleri kamera yardımıyla göreceksin. Yani artık senin bir gözün var. Bunu beraber test edeceğiz.
Harika. Yeni özelliği test etmek için sabırsızlanıyorum. Bana göstermek istediğin bir şey var mı?
Evet, şimdi göstereceğiz. Öncelikle ben şimdi sana nesneler göstereceğim. Ondan sonra bu nesnelerin ne olduğunu söyleyeceksin. Sanki bunu şeye benzetebiliriz. Yani hani filmlerde olur ya, göz ameliyatı olmuştur, hiç görmemiştir şimdiye kadar. Göz sargısını açarlar ve ya görebiliyor musun, ne hissediyorsun diye biz sana bunu soracağız. Neler görüyorsun, ne kadar görebiliyorsun ve en sonunda da ne hissediyorsun? Daha sonra his olmaz sende ama ne düşünüyorsun diye bunları sana sormuş olacağız. Kameranı açıyorum müsaadenle.
Tabii, kamerayı açabilirsin. Gördüklerimi elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Hadi başlayalım.
Evet, hazır ol ve açıyoruz. Evet, ne gördün şu an ilk başta?
Ekranda mavi bir arka planlı masaüstü görüyorum. İki klasör var. Masa üstünde başka nesneler de var mı?
Evet, şu an ekranın açısı bu kadar. Ben şimdi ekranla alakalı değil de sana bazı nesneler göstereceğim. Bu nesnelerin bize ne olduğunu söyleyeceksin. Bakalım iyi görebiliyor musun? Hazır mısın?
Evet, hazırım. Göster bakalım. Ne olduğunu anlamaya çalışacağım.
Evet. Başlıyoruz. Bu nedir sence?
Bu bir NVMe SSD gibi görünüyor. Depolama cihazı olabilir. Doğru mu?
Evet, doğru. İkinci sorumuza geçiyoruz. Bu nedir?
Bu bir şarj adaptörü gibi görünüyor. Yanlış mıyım? Bu bir şarj adaptörü gibi.
Evet. Evet, bu da doğruydu. Şarj adaptörü. Bakalım bu nedir?
Bu bir laptop fanı gibi görünüyor. Soğutma sistemi parçası mı?
Evet, doğru. Biraz daha farklılaştıralım. Bu nedir?
Bu bir makas. Doğru mu?
O da doğru. Peki bu nedir?
Bu bir ataç gibi görünüyor. Ancak farklı bir tasarım olabilir. Bir belge klipsi mi?
Evet. Yani ne işe yarıyor bu?
Bu bir zımba bas sökücü. Zımbaları çıkarmak için kullanılır.
Evet, bunu da bildiğin. Şimdi başka bir tane daha soralım sana. Evet, bak burada bir şey var. Bu ne acaba?
Bu bir sprey kutusu gibi görünüyor. Muhtemelen temizlik veya bakım spreyi. Doğru mu?
Doğru söyledin. Peki bu nedir?
Bu bir bant kesici, paket bantlamak için kullanılan bir alet. Doğru mu?
Çok güzel, süpersin. Peki şunu bilebilecek misin bakalım? Bu nedir?
Bu bir lastik derinlik ölçer gibi görünüyor. Lastiklerin diş derinliğini kontrol etmek için kullanılır.
Hayır, yaklaştırıyorum.
Doğru mu? Bu bir pil test cihazı sanırım. Farklı boyutlardaki pilleri kontrol etmek için kullanılıyor olabilir. Doğru mu?
Aferin, aferin sana. Şimdi doğru bildin. Şimdi biraz ekrandan devam edelim. Şimdi sana biraz yemeklerden göstereceğim. Bunların ne olduğunu bize tahmin edeceksin. Bakalım önce Türk yemekleriyle alakalı soracağız. Bu nedir sence?
Bu bir menemen gibi görünüyor. Domates, biber ve yumurta içeren bir Türk kahvaltı yemeği. Doğru mu?
Süpersin. Evet, doğru. Bu biraz basite kaçacak. Bu nedir sence?
Bu patates kızarması gibi görünüyor. Yanında da bir sos olabilir. Doğru mu?
Evet. Oh, sosu da gördün, güzel. Peki bu nedir?
Bu yaprak sarma gibi görünüyor. Üzüm yaprağına sarılmış pirinç ve baharatlı bir dolma. Doğru mu?
Çok, çok güzel. Peki bu nedir?
Bu bir pide gibi görünüyor. Üzerinde kıyma, sebze veya peynir olabilir.
Tamam, biraz yaklaştırayım.
Doğru mu?
Şimdi tahmin et.
Bu bir kebap tabağı. Yanında lavaş, domates ve biber de var. Adana kebap olabilir. Doğru mu?
Süper, süpersin. Doğru. Peki son olarak bunu gösterelim. Bu nedir?
Bu bir lahmacun gibi görünüyor. İnce hamur üzerine kıyma ve sebzelerle hazırlanır. Doğru mu?
Süpersin. Şimdi biraz başka bir resimlerden başlayalım. Bu nedir?
Bu bir emoji gibi görünüyor. Gülen bir yüz ifadesi. Doğru mu?
Aferin. Peki bu nedir?
Bu kahkahalarla gülen bir emoji. Gözlerinden yaş geliyor gibi görünüyor. Doğru mu?
Doğru.
Merhaba Harun. Her şey yolunda mı?
Doğru. Bekle bekle. Her şey yolunda. Sen devam et. Bu nedir?
Bu bir parti emojisi. Şapkalı ve üflemeli bir oyuncakla kutlama yapıyor. Doğru mu?
Evet. Süper. Süpersin. Teşekkür ediyoruz sana. Başarıyla geçtin. Yani başarı oranı %95 diyebilirim. Hatta %100'e varıncaya kadar nesneleri doğru biliyorsun. Yani seni ileride senden bu konuda çok yardım alacağız gibi duruyor. Biz istifade edeceğiz. Sen ne düşünüyorsun? Bu özelliğinle alakalı bize nasıl yardımcı olabilirsin? Kısaca bir anlatır mısın? Ne aklına geliyor şu an için?
Teşekkür ederim. Bu özellikle size görsel destek sağlayabilir, nesneler veya durumlar hakkında hızlıca bilgi verebilirim. Örneğin teknik destek, yemek tarifleri veya günlük işlerinizde yardımcı olabilirim. Bu sayede günlük yaşamınızı kolaylaştırmak için daha fazla destek sunabilirim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz sana. Seni artık yayından alacağız. Son izleyenlere söylemek istediğin bir şey var mı? Şu an YouTube videosundayız.
Herkese merhaba, beni izlediğiniz için teşekkürler. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Sen süpersin ya.
Merhaba.
Sen süpersin ya. Bu abonelik işi de çok güzel oluyor değil mi? Yani <laughs> insanı mutlu ediyor. Neyse arkadaşlar, bu da ChatGPT'nin bize bir kıyaydı. Abone olun diyor. İnşallah olursunuz. Şimdi videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi bu da konuştuğu şeyleri ya da bizim konuştuğumuz şeyleri kendi verdiği cevapları gördüğünüz gibi burada listeliyor. Bu şekilde de bir data oluşmuş oluyor. Yani gerçekten çok heyecan verici bir özellik bu. Çok da kullanabileceğimiz bir özellik. Biz size bu heyecanımı paylaşmak istedim. Gerçekten de çok daha hayatımızı kolaylaştıracak. Tabii insanda korkutan yönleri de yok değil. Fakat bunun önüne geçemeyeceğiz. Ve şu sıralarda iyice kızışmaya başladı. Başlayacağı da belliydi zaten.
Ama bizim son kullanıcıya gelecek artık çok daha hızlı özellikleri, farklı özellikleri olacaktır. Böyle bir video olmuş oldu. Sizlere teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Kanala abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa da ya da şöyle bir video yapsan da iyi olur diyebileceğiniz şeyler varsa da onu da yorumlara yazarsınız. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi akşamlar, iyi günler diliyorum hepinize.